Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yine bir komut bloğu bölümünde karşınızdayım. Yine bir soruyu daha cevapladım ve bu soruyla siz de kendi e, sunucunuzda kullanabileceğiniz bir şey olacak. Yani kendi haritanızda, kendi şeyinizde artık ne yapacaksınız orada kullanabileceğiniz bir şey olacak. Gelin hazırsanız zaten para yazısını görünce bir şeyler canlanmıştır kafanızda. Soruya geçelim. E, komutlarla market yapımı daha kolay bir şekilde olsun lütfen demiş. Sen iste, en kolayını bulayım. Evet, şu anda bulduğum şey de aslında bu. En kolayı. Marketi şu anda yapımı çok kolay. Hazırlanması, hatta direkt hazır halde size vereceğim. Bir dakika. Düzenleyeceğiniz bitti gitti. O kadar. Gelelim bu market sistemimize bakalım ve market sisteminin kusurlarına bakalım. Normal bir market sistemi nasıl çalışır bilirsiniz. E, komut bloklarıyla dizili bir şey olur. Bu şekilde. E, dizili bir şey olur. Önüne bir tane buton koyulur. Ve ben bu butona bastığım zaman bu komut dizilimleri devreye girer ve örneğin ben şuradaysam e, bana verir. Eğer burada değilsem, başka yerdeysem bana vermez veyahut da komut bloğuna yakınsam bana verir, uzaksan bana vermez ve bunun hataları, bug'ları, cartları, curtları bir sürü şey var. Ben burada dururken butona basarsam yandaki adam hurra deyip benim bulunduğum yere gelirse adamı algılar, bir şey olur. Böyle bayağı bir karmaşık işler vardı ve bunlar çok uğraştırırdı insanı. Bunlar tabi zamanla çözülen şeyler oluyordu. Benimki burada bu sistemde komple bunların hepsi gidiyor. Ben buradayım. Bastım aldım. Adam içime girsin, sağ tarafa gitsin, sola gitsin, tabelanın dibine girsin. Bu elmayı her zaman bana verecek. Ve satmak istiyorsam da yine aynı şekilde sol tıklayarak <laughs> değil. Ee, böyle olmuyor maalesef. Normalde pluginlerden olur, sol tıklayarak satılırdı. Biz de F butonuna basıyorsunuz, sol elimizi alıyoruz, satıyoruz. Bizde bu var hocam. Biz de böyle satıyoruz, alıyoruz, satıyoruz. Alıyoruz, satıyoruz. Bizde bu var. Ve şey olurdu mesela. Bu tabela tuşa sürekli hızlı sağ tıklarsak gene bozulma ihtimali var. Tabi bunları çözül çözülmüştü. Bunların çözümü kolaydı. Ve işte ne bileyim satarken aynı şekilde sağ tıka basılı tutarsak falan e, bayağı bir hatalı, bug'lı bir şeyler oluyordu. Hiçbir zaman hata yok. İstediğiniz kadarsa hiçbir zaman bug olmaz. Nasıl oluyor bu? Hemen mantığını size göstereceğim ve anlayacaksınız. Ve hiç komut bile olmadan, yani ben bu butona, bu komut bloğu burada olduğuna bakmayın. Bu sadece tabela almak için aldınız. Komut bloğunu kırın artık. Bunu istediğiniz her yere koyun. Çalışacaktır abi. Bu kadar. Hepsi çalışacaktır. Yani hiç komut bloğu gerektirmeden sadece tabelayla bu iş bitiyor. Ben bunu akıllı tahta, akıllı ta, alırım. Akıllı tabela ismini koydum. Siz istediğiniz ismi koyun, hiç fark etmez. Bu sistem icadı komple bana ait ama bu icadın şöyle bir kuşu, bu icadın şöyle bir kusuru var. Kusuru nedir? Ben buna sağ tıkladım ya. Nasıl çalıştı bu sistem? Yani ben buna sağ tıkladım gibi bu komutları ben yazdım. Scoreboard, players, remove, Gürkan'dan para iki lira al dedim. Ve give Gürkan'a Apple ver dedim. Bunları ben yazdım aslında. Ve bunları ben yazdığım için eğer benim o sunuculardaysa O P yetkim yoksa, teknolojilerdeyse hilelere izin verilmemiş ise ben bunları yapamam. O yüzden teknolojilerde ise hilelere izin verilmiş olması lazım. Sunucularda ise O P yetkisi olması lazım. Eğer bunun önüne geçmek istiyorsanız trigger sistemini kullanmanız lazım. Trigger sistemi nedir bilmiyorsanız bunu da bununla ilgili bir video çekerim. Help trigger deyince bakalım bir anlatacak mı? Trigger anlatır mı? Trigger objective A D D set. Hiçbir halt anlamazsınız. Boşver. Eğer trigger'ın ne halt yaradığını bilmiyorsanız buraya bakarak ancak ne oluyor lan dersiniz. Bu mantığıyla ilgili bir video çekerim. Ee, bu sayede trigger'ın çalışma mantığını anlarsınız ama trigger'ı özet geçmek gerekirse trigger şudur. Trigger bir hedef bilirsiniz. Örneğin ee, warp sistemi ekleyeceğiniz. Buraya warp yazarsınız. Ee, sort dersiniz. A D D derseniz yeni bir komut eklemiş olursunuz. Set derseniz de hazır olmuş komuta bir şey eklemiş olursunuz. Ondan sonra geriye kalan şey de scoreboard, players ve burada da enable vardı. Enable bütün herkese zort e, şeyini açıyorsunuz ve zort şeyini açtığım zaman insanlar trigger zort yazarak zort komutunu çalıştırmış olacak. Böyle bir mantığı vardı bunun. Bunu, bunun mantığını da daha detaylı bir şekilde bir videoda açıklarım. Şimdi gelelim market sistemimize. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu yaptığımızı anlamak için e, direkt size bir internet sayfasını yollayacağım. Burada direkt şu upuzun komutu yazmak yerine direkt internet sitesini halledeceğiz. Al sana en kolay market sistemi. Hadi geçelim. Evet, market sistemi, tabi bunu sıfırlamayı unutmuşum. Ben şöyle bir Evet, market sistemimiz böyle. Siteye girince böyle bir şey size karşılayacak. Hatta ben size bunu direkt hazır M B T'li haline atacağım. Komutlar hazır yazılı, her şey hazır yazılı. Tek yapmanız gereken şey birkaç şey değiştirmek. Basitin de basiti. En basiti. Kendiniz yazmak istiyorsanız da tek yapmanız gereken buradan bir kere tıklayıp bu yere gelmeniz ve bundan sonra her şeyi kendiniz yazabilirsiniz. Ama ben en basit halini atacağım şu an size. Öncelikle yazılarımızı yazalım. Bu tabelamız. Buraya ne yazıyoruz? Market B bir iki nokta bir S, pardon, bir adet B iki iki nokta iki S. Yani bu tamamen görünüş. Böyle olması zorunlu değil. Bu bir görünüş. Ve buraya da Apple. Rengini de yeşil yapmak istiyoruz. Hemen aldık abi. Bakın, eğer normal Minecraft içinse bunlar, ama bir on altı artı içinse, yani bir on altı ve üstü içinse de bunlar. Gerekiyor. Yani böyle çalışacak. Bunu da aynı şey.
Böyle. Yazımız geldi. Tamam. Şimdi bu yazıya komut ekleyeceğiz. Bakın burada da ne diyor? Bir komut line, dört komut max. Yani diyor ki burada dört tane line var. Text bir, text iki, text üç, text dört. Bu dört tanesi için dört tane komut gerekiyor. Yani bir tabela en fazla dört komut çalıştırabiliyor. Hemen yapalım. Slash say bir, slash say iki, slash say, slash say dört. Tamam. Private nasıl görünüyor? Böyle görünüyor. Get the command. Komutu da alalım. Ha, burada name. İsminde market ya da hiçbir şey yazmayabiliriz. Market olsun. Bu ismi önemsiz. Bu isim önemsiz. Yani boşta kalabilir. Market de olabilir. İsim önemsiz. Kimse bu ismi görmeyecek bile. Get the command. Bunu kopyala. Gel oyuna. Şimdi bir tane komut bloğu alacağız. Bir tane buton alacağız. Koyduk. Yapıştırdık. Butonu da koyduk. Aldık. İsmi market olan bir tabelamız geldi. Mesela bu meşe tahtası ama çalışıyor. Bu da market. Koyduk ve çalışıyor. Sağ tıkladık. Bakın. bir, iki, üç, dört. Dikkat edin. Hep bir, iki, üç, dört. Bak sırası aldığınız zaman bir, iki, üç, dört. Yani neymiş? Line bir, line iki, line üç, line dört. Bunlar sırayla. Eğer ben bunu üç ya da bir, üç, iki, yedi yaparsam ne olur? Bunlar bu sıraya göre. Önce bir, sonra üç, sonra iki, sonra da yedi çalıştırır. bir, üç, iki, yedi. İşte böyle. Bunlar sırayla çalışıyor. Hepsi tamamen sırayla. Yani buradan öğrenmemiz gereken şey şu. E, komut yazacağımız zaman sıraya göre yazacağız. Pekala. Bunu anladık. Şimdi geriye para eklememiz gerekiyor. Scoreboard, Objective, Remove, para. Parayı da sildim abi. Hemen bir para eklememiz gerekiyor. Scoreboard, Objective, A D D, para, dummy. Dummy değil. Ama yaratık öldürdüğümüz zaman para gelsin. Ne diyoruz? Death call sizin ölmeniz. Ha, mob kill değişti artık. Death call yok. Total all kill diye bir şey vardı. Öldürdüğünüz her bir canlı için para veriyordu. O gitti artık, öldürdüğünüz mob'a özel. Buradan kafanıza göre şey yapabilirsiniz. Biz dummy ile örnek vereceğiz. Çünkü para birimini biz ekleyeceğiz. Oyuncularda normalde para birimi nasıldır? Bir şeyler satarak, alarak, bilmem ne yaparak para kazanır. O yüzden dummy olur. Dummy. İstiyorsanız bir isim de belirleyelim. Ee, T L. Yazdık T L'yi de. Tırnak işareti içerisinde. Tamam. Scoreboard, objective, set display, super, para. Tamamdır. Bize para da verelim. Score players. Set. Paramıza on lira verelim. on T L'miz var artık. Hadi bakayım. on T L'miz var. Şimdi skor tablomuzu oluşturduk. Ne yapıyoruz? Öncelikle Ee, tabelamız bizden ne istiyor? Elma vermemiz gerekiyormuş bize. iki lira alması gerekiyor bizden ve bir adet vermesi gerekiyor bizden. Bize. Hemen öncelikle elma. Çünkü neydi? bir, iki, üç, dört sırasıyla gidiliyor. O yüzden ilk başta bize elmayı verecek. Give et a. Bütün herkesin. Ama scores eşittir. E, köşeli parantez parası eşittir bir, iki ve üstün. Çünkü iki lira yazmışız oraya. iki ve üstün ise ne yapıyoruz? Apple ver. Ve bir adet olduğu için hiçbir şey yazmam gerek yok. Yoksa buraya kontrol yazabiliriz ama hiçbir şey yazmam gerek yok. Enter. Param on lira olduğu için verdi. on lira olmasaydı vermeyecek. Bunu kopyaladık. Kapat. Gel buraya. Say biri yerine bunu yapıştır abi. Tamam, bitti. Artık e, iki liram varsa bana elma verecek. Ama sürekli verecek böyle. Neden? Param hiç eksilmiyor. İkinci komut parayı eksiltme. İlk başta bunu çalıştı, bu komutu çalıştırdı. Parayı verdi. Şey, elmayı verdi. Şimdi bizden para alacak. Scoreboard players remove at a scores eşittir değil. Para eşittir iki liradan fazlaysa bizden para al. Senin çok fazla paran var birader deyip bizden para alacak. Çalışıyor mu? Çalıştı. Neden? iki liradan fazla paramız var çünkü. Bunu da kopyaladık. Geldik. Gelemedik. Geldik. Bunu da yapıştırdık. Tamam. Bu da güzel. Şu an çalışıyor olması lazım. Deneyelim. Kopyala. Ha bakın şu da var. bir on altı üstü ise bu. İşte versiyon bir on dört, bir on beş ise bu komut. Bunları da böyle kopyalayabiliyorsunuz. Bu sayede bak böyle farklı farklı şeyler var. Çünkü bir on sekiz daha eklemişler. Bunlar herhalde bayağı tarihi eser. Hani bir on dört ile bir on sekiz, bir on altı arasında komutlar aslında yok, bir on dörtte de aynı komut. Oak skin, oak skin, block, entity, hepsi bir nevi aynı ya. Niye böyle ayırmışlar ki? Belki bir şeyi vardır. Bilmiyorum. Mesela bir on altı burada color renkli vardı. Burada renkli yok. Ha bak burada rengi gitmiş. Aynen bak burada renkli. sıfır bir, aynen bu renk özelliği gelmiş. Onun dışında burada renksiz. Gene çalışır bu. Ama renksiz çalışacak. Düz renk içinse oradan şuradan renk seçeceğiz. O zaman çalışır. Şuradan renk seçecek, çalışacak. Ama onun dışında şu an düz renk. Böyle. Tamam. Bizimki renkli hocam. Bizimki bir on sekiz iki. Kopyala bunu. Gel. Hemen Control C, Control, Control A, Control V. Al. Market. Sağ tıkladık. Hop. Para eksildi. Hop. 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 Paramız eksildi. Paramız bitti. Satmak istesek daha satmamız yok. O yüzden satamıyoruz. Geri satalım buradan.
dokuz lira. beş yap, yine on liramız olsun. Sat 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 sat. on liramız oldu geri. Güzel. Şimdi almayı yaptık. Geriye satma yapmamız lazım. Satmayı nasıl yapıyorduk? F'ye basıyoruz ve diğer elimize alıyoruz. Şimdi gelelim bunu algılamaya. Önce eğer satacaksak üçüncü komut olarak satma yapacaktık. Satma olarak bize ne lazım? Öncelikle elmayı bizden almaması lazım. Öncelikle bizden parayı alması lazım. Neden? Elmayı alırsa parayı alamaz. Scoreboard players A D D yani herkesin ama e, M B T'si e, nasıl olacak? Yani köşeli parantez inventory iki nokta üst üste yine bu işaretler içine, pardon bu işaretler değil, bu bir dosya. Şu terimleri mantığını anlatayım. Bu köşeli parantez açtığımız zaman bir masa üstünde dosya gibi düşünün. Bir dosya oluş, bir dosyayı e, oluşturduk. Ve bu dosyanın içindeki e, Java'ya bakıyoruz. Yani envanter dosyasının içerisindeki örneğin ne bu? Slot. Çünkü kullanacağımız konu bu. Slot dosyasına girdik. Slot JSON'una girdik. Aynen. Slot JSON'una girdik. Ve burada neyi artıyoruz? Eksi yüz altı B. Ne demek bu? Sol el. Bu sol el demek. Virgül. Ee, I D de belirleyelim buna. İki nokta üst üste. İki tane tırnak işareti. Minecraft Apple. Müthiş. Para iki lira ver. Kopyala, enter'la. Çalışmadı. Hiçbir varlık bulamadı çünkü elimde elma yok. Çalıştır. Elmamız var. on liraya verdi. Müthiş. Oldu, bitti. Tamam. Bununla da işimiz bitti. Bunu buraya yapıştır. Şu yazıyı kopyalayalım çünkü aynı yazıyı bir daha yazacağız. Kopyaladık. Bize para verdi. Şimdi ne yapacak? Dördüncü komut oynatacak. O da bizden elmayı silmek. Slash clear. Bu yine aynı şey alttaki insana. Apple'ını sil. Kaç tane? Bir tane. Bu bir yazmasak ne olur? altmış dört tane birden siler. Hemen deneyelim. Aldım elma. altmış dört tane elmam var. Daha da fazla elmam var. Ve Apple. Hepsini sildi. Bizim bunu istemiyoruz. Bizim bir adet elma silmesini istiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Elma bir adet. Çat çat bir adet elmamızı sil. Tamamdır. Bunu da yazalım. Hop, bunu da yazdık. Tamam. Şu anda her şey çalışıyor olması lazım. Deneyelim bakalım. Hani görünüşte öyle görünüyor. Elma verecek, onu yapacak. Görünüşte öyle görünüyor. Deneyelim bakalım ne olacak. Bakalım her şey doğru mu? Bir altı yanlış yapmış mıyız? Aldık. Koyduk. Bunları silelim. Sağ tıklıyorum. Elmayı veriyor. Sağ tıklıyorum. Ayda. Ne oluyor lan? Elmayı alıyorum, satıyorum, para değişmiyor. Ama bana bir şeyler oluyor gibi.
Ne oluyor lan? Bu işte bir terslik var. Bir bakalım. Ne diyor burada? İlk başta bu komutu çalıştırdık. Paramız iki lira varsa var. Elmamızı aldık. Remove paramızı sildi. Eyvallah. Sol elimizde elma varsa var. Bizi gene iki lira verdi. Hayda. iki lirayı siliyor, iki lira geri veriyor. Elmayı elma veriyor, elmayı siliyor. Tamam, sorunu anladık. Buymuş sorun. Hemen bunu düzeltmemiz lazım. Peki nasıl düzelteceğiz? Şöyle. Execute. If eğer entity bir oyu bir entity'nin eee, execute if eğer entity bir entity'nin, nasıl bir entity'nin, kopyala, entity'nin şu içeriklere sahip bir entity'nin e, entity var ise, if eğer var ise entity bir entity, nasıl bir entity, şu içerikli olan bir oyuncu var ise run. Kopyaladık. Baştaki slash'ı siliyoruz. Çünkü bu komuttan sonra run'dan sonra slash olmayacak. Öyle çalışıyor. Eğer benim sol elimde, pardon, if değil ya. Pardon. Unless eğer yok ise, ne yok ise, bir herhangi bir oyuncunun sol elinde elma yok ise çalıştır. Benim sol elimde elma yok ise çalıştıracak give e, bana parası param iki ise apple ver. Elma var ise bu komut çalışmayacak. Buna gelecek. Bunu da slash'ı sildik. Eğer yok ise ee, ne yok ise, oyuncunun sol elinde elma yok ise çalıştır. Score remove bu. Onun dışında eğer sol elimde elma var ise para iki şart şurt. Tamam. Şu an çalışmış olması lazım. Deneyelim. Kopyala. Yapıştır. Aldık, kırdık, koyduk. altı liram vardı. Kaç tane elma kalması lazım? altı, sekiz, on. Sat, sat. Bitti. Aldık, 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 bitti. Sattık, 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 bitti. Aldık, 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 bitti. Sattık, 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 bitti. Daha fazla elma alalım. on üç tane daha elma satalım. Sat, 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 sat. Bayağı zengin oldum. Al, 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 al. Sat, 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 sat. Hem al hem sat. Biraz al, biraz sat. Al, sat, al, sat, al, sat, al, sat. Hiçbir şekilde bozulma yok. on numara sistem. Ve size ne yapıyorum? Direkt ben şunun linkini atıyorum. Kopyaladım. Linki attım size, yapıştırdınız, girdiniz. Hop. Böyle bir şey geliyor size. Market her şey ayarlı. Peki siz burada ne yapacaksınız? Bunu aldınız. Siz elma değil de siz odun satacaksınız. Nerede? Odun satacaksınız. Bir de sizin için bakalım. Remove players, remove.
Ee, objective remove para. Siz geldiniz kendi evinizde, kendi sunucunuzda objective A D dediniz. Buraya para değil de T L yaptınız. Dummy dediniz, güzel. Yine T L yazdınız. Ya da buraya para yazdınız. Dediniz. Objective set display sleeper paranız T L'niz. Scoreboard objective, e, pardon, player set T L'ye on lira verdiniz. Paranız on T L. Vay, güzel. Bunu yaptınız. Peki burada ne eleştiriyorsunuz? Siz burada elmayı değil de odun yapmak istediniz. Elma değil de meşe odunu dediniz. Ve iki liraya değil de beş liraya satıp üç liraya satın alma yapmak istediniz. Tamam, güzel. Neyi değiştireceğiniz? Buradan hemen C Tr L F Apple olanları bul. Tamam. Bütün Apple olanları meşe odunuyla değiştir. Peki meşe odunu nedir? Oak alt tire log. Oak alt tire log. Kopyala. Apple değiştir. Apple değiştir. Apple değiştir. Apple değiştir. Apple değiştir. Tamamdır. Odunlar değişti. Geri scoreboard'umuz var. Bizimki T L'ydi. Burada para yazıyor. Bunu değiştireceğiz. Buraya parayı bul dediniz. Paraları da bulduk. Parayı sil. T L yazacağız. Tamam. Parayı sil. T L yaz. Parayı sil. T L yaz. Parayı sil. T L yaz. Bitti. Arat bu komutu da. Kopyala bakalım çalışacak mı? Yapıştır. Ver. Koy bunu yana. Artık bir elma elmamız var. Evet, para yok ki. Bu nasıl çalışsın? Para yok ki. T L'miz var çünkü artık. Paramız yok. T L'miz var. Sağ tıkladım. Odun aldı. Odunları sattı ama parayı göndermedi. Neden? Bir yerde elmaya sıkalım. Oak log ya da oak log'da bir sıkıntı. Ama o zaman oak log vermedi. O zaman oak log'da sıkıntı yok. Execute unless yoksa bu çalıştı. Eğer unless yoksa bu çalıştı. Oak log. Bir daha bir hepsine bakayım mı? Ee, oak log çalışmıştı. Ama çalıştı da belki öyle. Oak log. O A K L O G. O A K L O G. G mi K mi? Doğru. Doğru. Doğru.
Tamam, bu da doğru. Ee, tamam. Burada bakalım. Oak, log, oak, log, tırnağımız da var. Şu an her şey doğru. T L'miz eksildi zaten. Elma, Apple, oak alt log, give oak log ver. Minecraft noktası. Burada bir hata var mı? Minecraft iki oak alt log, oak alt oak alt log, Minecraft iki nokta üst üste. Tamam. Dedik görüyorsunuz, oak alt log, oak alt log, oak alt log. Ay. Bu boşluk. Tamam. Kopyala. En azından hata çıkarsa ne yapmanız gerektiğini de öğrenmiş oldunuz. Koyduk. Bastık. Alıyor. Sattık. Satıyor. yirmi liramız olmuş mesela, bakın. Şu an üç liraya satacağımız için daha da zarar gireceğiz mesela. Girmedik. Neden? Çünkü para hala iki lira ki. Parayı ayarlamışız gibi. Para iki lira değil beş lira varsa, para iki lira değil beş lira varsa beş lirayı sil çünkü remove. iki lira değil üç lira ver. Tamam. Çalışacak şimdi. Şükür. yirmi liram var. Aldım, beş lira gitti. beş lira gitti. beş lira gitti. beş lira gitti. dört liram kaldı. Sattım, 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 sattım. on iki lira verdi. Aldım, aldım. Bir tane alabildim. Daha alamıyorum. Çalışmıyor artık, paramız yok. Daha şunu da yapayım mı? Scoreboard, Objective, A D D, para, scoreboard, değer, set, ana, para, ver on lira. Sat abi. Bakın, elmayı da alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Elmayı da satabiliyoruz. Elma varken bunu satamıyoruz. Bunu da satabiliyoruz. Bu elimdeyken bunda hiçbir sorun yok. Bunu satayım. Böyle alayım, alayım. Gördüğünüz gibi. Sattım ve artık bunu da alamıyorum. Bu. Mantığı bu. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp beğenip yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda abone olup ee, bana destek çıkabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bye bye. Yanındaki adamla poz vereyim. Ya bu arada bir önceki videomu izlemelisiniz. İzleyebilirsiniz ha. Kırınca tahta gelmesi video. Video.
Bay bay.